Evet, Vatan Bilgisayar'daki e, orta gruptaki, yani bir alt gruptaki cep telefonlarına şöyle bir göz atacağız. Bakalım fiyatlar nerelerde? iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt yirmi beş bin T L. Samsung Galaxy A otuz dört akıllı telefon on bin on bir bin T L. Samsung Galaxy A otuz dört iki yüz elli altı gigabayt on iki bin T L. iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt yirmi beş bin T L. Xiaomi Redmi Note on iki Pro iki yüz elli altı gigabayt on üç bin T L. Galaxy A yirmi dört yüz yirmi sekiz gigabayt dokuz bin T L. Galaxy A elli dört iki yüz elli altı gigabayt on yedi bin T L. Galaxy A sıfır dört S yüz yirmi sekiz gigabayt altı bin T L. Galaxy A elli dört iki yüz elli altı gigabayt on yedi bin T L. iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt akıllı telefon elli bin T L. Vivo Y otuz altı on bin T L. Samsung Galaxy A elli dört on yedi bin T L. Xiaomi Redmi Note on iki on bin T L. Galaxy A yirmi dört on bin T L. iPhone yüz yirmi sekiz gigabayt elli bin T L. Samsung Galaxy on dört yedi bin T L. Samsung Galaxy S yirmi iki yirmi iki bin T L. Samsung Galaxy S yirmi iki yirmi üç bin T L. iPhone on bir altmış dört gigabayt yirmi dört bin T L. Galaxy A otuz dört on iki bin T L. Galaxy S yirmi iki yüz yirmi sekiz gigabayt yirmi üç bin T L. Samsung Galaxy S yirmi bir F yüz yirmi sekiz gigabayt on yedi bin T L. Samsung Galaxy S yirmi iki yüz yirmi sekiz gigabayt yirmi üç bin T L. Samsung Galaxy A dört S altı bin T L. Samsung Galaxy A on dört yedi bin T L. Samsung Galaxy A sıfır dört altı bin T L. Samsung Galaxy S yirmi bir F on yedi bin T L. Vivo Y otuz altı iki yüz elli altı gigabayt on iki bin T L.
iPhone on bir altmış dört gigabayt yirmi dört bin T L. Xiaomi Redmi on bin T L. Vivo Y otuz altı on bir bin beş yüz T L. Samsung Galaxy A yirmi dört dokuz bin T L. Realme C elli beş dokuz bin T L. Realme C elli beş dokuz bin T L. Vivo V yirmi dokuz Lite on beş bin T L. Samsung Galaxy S yirmi üç otuz üç bin T L. Samsung Galaxy S yirmi üç otuz üç bin T L. Samsung Galaxy A on dört yedi bin T L. iPhone on iki altmış dört gigabayt yirmi sekiz bin T yirmi dokuz bin T L.